Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün Minecraft serimize devam ediyoruz. Ama arkadaşlar önemli var. Öncelikle arkadaşlar bir saniye, şurada iki tane daha yapayım. Öncelikle arkadaşlar ilk kaydım YouTube kabul etmedi. Sinir oldum YouTube'a. Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar daha videoyu yükledim. Tam böyle çekiyorum. O da dedim. Durdurdum orada. Sonra bir baktım videoyu durdurdum, gittim, dedim işte lütfen yapmayın dedim. Videodayım dedim aileme. Sonra onlar da tabii geldiğimde içeri ekran kendini kapatmıştı. Bu yüzden da kapanmıştı. Bu duruma çok sinir oldum arkadaşlar. Ben o ilk videoda da işte YouTube hata verdi, yükleyemedi. Hep değişik değişik olaylar oldu. Vardı, şurada kömür buldum. Ama almayacağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu tabloları yaptım. Sonra şu iron plate yaptım. Bayağı bir iron toplamıştım. Onları ısıttım falan. Şimdi ana olsun, taştan yaparız. Pressure plate. Galiba düz taş istiyor. Neyse, bir 64'ünü yakarız artık. Arkadaşlar bu arada ilk şeyimiz, ilk evimiz. Taşınacağım. Yani merak etmeyin. Tam iki tane olmuş. Bineceğim. Hadi lan. Hadi. Oo.
Tam bir tane daha olmuş. Hemen şuradan içeriye de yapalım. Her yer arkadaşlar taş yapacağım ben. Onun için de biraz da ısıtıyorum, yakıyorum yani böyle. Evet, çok güzel. Arkadaşlar Minecraft'ımızı 2 dakika bekleyin, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Yaptım ha, şimdi neye bakıyorduk? He. Şuradan ben bir şeye bakıyordum. Bir tane alet vardı. Ne? Ona benziyordu. Neyse, onu galiba kaldırmışlar. Şimdi tamam, aynen kaldırmışlar. Şimdi bir taşla kaplayacağım için kömüre ihtiyacım var. Şunu da kıracağım işsiz gibi. Bunları da alayım. Ah dur. Alayım. İpekçi dokunuş yok ya. Lanet olsun. Onun için taşlar alınca köpürün dalgalı. Çıkardığı dalganın köpürmesi. Heh. Tamam. Şimdi burayı öylesine kapatalım. Tamam, 15 tane yeter artık. 15 kere 6 kere 5 30 ise oha lan, ben çok koyuyorum. 10 tane yetiyor.
Hatta 10 tane artıyor da. Neyse. Koyalım da biz. Tamam. Bu kırık taş da artık bize kalsın. Biz bize yeteriz. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Tamam. Çok iyiyiz be. Ver müziği. Ver. Tamam, iki tane de yaptık. Şimdi şu iki tane pressure plate'imizi alalım. Yukarı. Aşağı. Tamam. Şimdi şu chest'i bir gereksizleri bırakalım. Arkadaşlar bu arada ben tıraş oldum. Adam kesti de şey kesti. Yani ne bileyim, titiz kesmedi. Her yerim şu anda kıl. Ama 2 dakikada şimdi video sonunda temizleyeceğim. Şu anda yani yüzümün önü kıl. Sizi göremiyorum. Bunlara neyse, bu saatten sonra arkadaşlar difficulty aç. Tamam, şimdi düzeltmeye başladım şu evi. Tam bak güzelleşiyor. Ev güzelleştirmeye. Artık bura bizim mağaramız. <laughs> Ben de çıbıh var mı çıbıh? İki tane var. Bir tane de demir al. Böyle olmayacak. Nasıl olsa zenginiz. Ana hadi hadi hadi.
Akşam kafayı bozdum. Arkadaş taklacı tayfadan her zaman böyle takla falan diyor. Ama arkadaşım o benim en sevdiğim arkadaşım. Abimize de yani bir söyleyelim. Abi senin arkandan adamlar var. Oyun portal abimiz Selim abimiz görmez ama olsun. Yine de bir seslenelim. Daha iş çok. Daha yeni başlıyoruz evlat. Hı. Evlat derken at diyorsun. Ev, at, evlat. Evl, evl, evl. Lanet olsun, çok zekiyim. Tamam buralar. Kaç, kaç, kaç. Oh, şunu şuraya, şunu şuraya. Şunu şuraya, şunu şuraya. Daha üst var. Tam şu tarafta üstte bir şey var mı? Yok. İyi. Şuranın üstünü halletsem evi güzelleştirme operasyon hem de HD falan. Çok yakında. Sinemalarda. Öyle dedi arkadaş. Sonra pudi diyorum. <laughs> Ölüyor. Kankim benim be. Lan daha bura var değil mi? Ana bak ben burayı unuttum. Hayır şuraya şuraya. Bu buraya, bu buraya.
Lan tavan varmış ya. Uf. Ama neyse, güzel olacak. Dur lan, yeter aslında. Tamamdır. Şimdi geldik sonunun zor dediği yere. Zaten arkadaşlar şurayı da yapıp videoyu bitireceğiz. Şurada 48'i kullanayım. Tamam. Şuralarda şunları koyalım. Tamam, burada iyi. Buraya bakalım. Tamam, burada çok güzel. Yalnız chestleri orada ayarlayacağım. Yani diyeceğim işte bu onun chest'i, bu bunun chest'i diye ayarlayacağım artık. Yoksa arkadaşlar çok karışıyor. Diyorum bu oydu, bu buydu diyorum. Falan değişik değişik şekil şukul olaylar. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.